Efe. Aa, Efe. Anneciğim havuzu hazırladım. <laughs> Nerede saklanıyorsunuz? Aa, burada mısın Efe? Allah Allah. Efe neredesiniz? Anneciğim havuzu hazırladım. Neredesiniz? Emir. Aa. Buradalar mı? Aa. Yoklar. O ses ne ya? Gülme sesi geliyor. Efe? Efe. Aa! Efe ne yapıyorsunuz burada? Anneciğim. Efe havuz keyfini.
Bak izle.
Ben...
Son iki cumburlop.
Allah geliyorum hemen.
Beni izle.
Ben de sizi arıyordum biliyor musun?
Beni izle.
İzliyorum.
Son iki cumburlop.
Aa, dur dur geliyorum anneciğim bekle. Ben de size havuzu söyleyecektim. Siz benden önce gittiniz. Ne ara gittiniz ya? Efe mayoları bile giymişsiniz. Neredesiniz? Efe ne yapıyorsunuz böyle? Ben hazırladım size sürpriz diye. Seni kim soktu buraya?
Teyzem soktu.
Mayonu kim giydirdi?
Ben.
E peki Emir'in mayosunu kim giydirdi?
Ben.
Anneciğim. Güzel mi su, sevdiniz mi? Oyuncakları nereden buldunuz?
Banyoda.
Ha bakalım Emir.
Banyodaydı.
Efe su geliyor o zaman.
Ben yapacağım.
Hayır ben yapacağım. Ya ben yapacağım. Bırak ya ben yapacağım. Geliyor su geliyor. <laughs> Aa Emir sevmedi.
Şimdi sevecek.
Aa Efe o arkadaki ne?
Uçak.
O uçağı kim getirdi?
Ben. Ben şişirdim.
Anneciğim ne güzel ya, bir bakayım mı?
Emir. Son iki cumburlop.
Uçağa bakayım.
Kafamızı açma sakın.
İnanmıyorum. Türk Hava Yolları. Cumburlop bak, cumburlop oldu.
Ama ama çok soğuk değil mi?
Efe ama bir de bir şey değil mi? Bu çok büyük annem ya. Bu burada dursun senin, senin scooter'ın yanında.
Kafama geldi.
<laughs> Efe, bir, Efe bak sana ne yapacağım, bekle.
Yapamadım.
Bak şimdi Efe gel. Allah! Her yeri ıslattı. Eyvahlar olsun. <laughs> Anneciğim sevdiniz mi? Efe artık havalar çok sıcak ya. Böyle suyun içinde oyun oynayabilirsiniz her gün. Ay çok yaşa. Ay çok yaşa. Anneciğim, Emir sen de sevdin mi? Ha?
Çok sevmedi gibi.
Evet bana da öyle geldi. Sanki daha demin çok gülme sesi geliyordu. Nasıl güldürüyordun onu?
Cumburlop.
Böyle mi gülüyor?
Son iki cumburlop.
Allah! Çok yaşa abisi. Ay! <laughs> Bakayım ne oyuncaklar var. Emir bundan anlamaz. Aa, toplar var, çok güzel. Emir bunları sever.
Sarı da
Bununla. Wow!
bak çabuk çekil suya.
Kaptan Amerika. Bak Amerika dalıyor. Yok yok, şuradan dalsın bak. Geliyorum.
Şimdi ben de daldıracağım.
Hayır öyle değil, bak böyle. O zaman ben de Wonder Woman'ı daldırırım. Bak şimdi. Geliyorum, bekleyin beni çocuklar. Daldı.
Ne?
Aa, Emir benim gitmemi istiyor. Sinirlendi Efe.
Yok.
Emir sinirlendi mi? Ben gideyim mi anneciğim?
Ben bak güneş gitti.
Ben ben gideyim mi?
Evet git.
Tamam, sen kardeşinle güzelce oyna. Birbirinizi çok ıslatmayın, tamam mı?
Evet hayır.
Anlaştık mı?
Anlaştık tamam.
Anlaştık, hadi bakalım. Sinirlendi Efe. Efe çıkmak isterse sen bana haber ver, ben gelirim alırım, tamam mı? Tamam mı Emir? Anlaştık mı?
Anlaştık anlaştık.
Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık.
Anlaştık tamam. Anlaştık tamam.
Tamam. Ay gidiyorum gidiyorum, tamam beni ıslatmayın. Efe, Emir, bak ne getiriyorum. Size bir sürü slime'lar getirdim anneciğim. Ama şimdi abinin en sevdiği şeyler bunlar. Ama şöyle bir şey var. Ama bunlara sahip olmak için ben bunları şimdi saklayacağım. Emir'le ikiniz bulacaksınız. Ama Emir bulamaz kendim. O biraz küçük. Sen onun yerine bulsan mı Efe? Sen onun yerine bul, tamam mı? O zaman odadan çıkma vakti. Yürü bakalım. Koş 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 koş. Efe acaba en çok bunu... Of çok güzel, pufuduk pufuduk ya. Bu neyliydi? Ay buna bayıldım, sarı sarı. Peki bu? Bu neydi ya? Bu çok güzel değil gibi pek ama dur bakalım. En çok sevdiğim de bu. Çok güzel ya, yemyeşil. Tamam, şimdi ben bunları saklayayım bakalım. Önce bunu saklayayım. Şuraya atalım. Sonra bunu saklayalım. Bu da buraya. Sıra bunda. Bunu da buraya saklayalım. Abi senin yerine de bulacak anneciğim. Dur bakalım. Sonra bunu alalım. Bunu da buraya atalım. Sonuncuyu nereye saklasam? Hem kolay hem zor bir yer olsun. Bakalım. Sonuncuyu da şuraya koyalım. Efe hazırız, gelebilirsin. Bakalım slime'ları bulabileceğim mi anneciğim? Bakalım oradalar mı?
Sıcak soğuk oynayalım mı?
Aha.
Ya bir tanesini buldun. Ver bakalım.
Tamam hadi.
Yeşil tamam. Sıcak soğuk mu? Soğuk sıcak. Sıcak sıcak sıcak.
Sıcak değiliz.
Sıcak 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 yaklaştın demek. Sıcak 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 sıcak. Sıcak. Ve ikinciyi buldun. En sevdiğimi buldun. Yeşil slime. Ona bayılıyorum ben. Koy bakalım ikinciyi de. Sıra üçüncü de. Bakalım. Sıcak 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 sıcak. Orada mı? Üçüncüyü de buldun. Üçüncüyü de koy. Sıra dörtte. Bakalım. Dört. Soğuk soğuk soğuk. Soğuk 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 soğuk. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak soğuk soğuk soğuk. Sıcak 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 sıcak. Soğuk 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 soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Efe çok soğuk. Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. E- Aa, yok mu burada? Allah Allah. Nerede dördüncü?
Emir, Emir de bir de şişesi var.
Emir'in elindeki değil. Efe. Buldun. Dördüncü ve son bir tane kaldı. Efe bu da çok güzel var ya, bununla oynayacağız seninle beraber. Son bir tane. Sıcak sıcak. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Çok sıcak çok sıcak. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. İşte bu be. Hepsi senin oldu annem. Bakalım kaç tane? Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha var. Bu da beş.
Kırmızı olan. Ama bunlar Emir.
Tebrikler anneciğim. İki tanesini Emir'e mi veriyorsun?
Ay hepsi Emir.
Tamam hadi Emir'in olsun o zaman. Anneciğim sen iki kişilik oyunu tek başına nasıl oynayacaksın? Kimle oynayacaksın böyle?
Emir de mesela.
Anneciğim Emir ne oynayabilsin? Baksana anneannenin kucağında. Nasıl oynayacaksın?
Hani böyle çevirir.
Arkadaşın mı var senin?
İkisini birden çeviririm. Kim aynı anda durursa kazanır.
Efe'cim senin bir arkadaşın olmalı. İki kişilik oyun tek kişi oynanmaz. Git kendine bir arkadaş bul hadi. Nereye Efe'cim? Efe? Kim bu Efe? Efe Hello Neighbor bu. Onunla o nasıl arkadaş oldu? Yeni arkadaşın mı o senin? Nasıl oyun oynayacaksınız ya? Korkmuyor musun ondan? Efe? Efe. Emin misin? Onunla oyun oynayacağın konusunda. Tamam başlayın o zaman. Merak ediyorum.
Bak.
Oyununuz nasıl Efe? İkiniz de stres çarkını mı çevireceksiniz? Başlayın hadi.
Evet, kim daha önce durursa benimki dur, durdu benimki.
Ne? One, two, three, four, five. Hanginizinki duracak? Efe seninki durmuyor gibi. Hello Neighbor sanırım bu sefer kaybediyor.
Efe, ben bu arkadaşını hiç sevmedim.
Sevdim.
Efe çok kötü bakıyor bana. Ben sevmedim onu.
Bence şöyle yapalım. Mavi bura, mavi, mavi buraya, sarı buraya. Ya da
Tamam mı Efe?
Konuştu. Kaç çabuk, konuşuyor bu. Kaç Efe. Kaçalım oğlum, yürü kaçalım.
Kaçma benden Efe. Efe benden kaçma.
Yürü Efe. Kaçalım Efe.
Ben Efe'ye bir şey yapmam. Efe benim arkadaşım.
Ben gidiyorum o zaman Efe.
Gitme. Gel bize hakemlik yap.
Emin misiniz? Anneciğim.
Son iki lokma.
Anneciğim o hamburgeri yer misin? Efe. Teyzesi. Yedir teyzesi. Yedir yedir yedir. Yedir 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 yedir. Anneciğim ama o hamburgerler ne olacak? Bak hepsi duruyor orada.
Ben yedim yedim.
Teyze yiyemez. Aç ağzını. Efe ağzını kapatmak yok. Aç ağzını.
Bir, iki, üç.
Bir.
İki.
İki. Üç. Telefonu da alırım ama bak.
Efe bak bu kek olayına dönmesin.
Aferin. Bak sana ne oyuncak çıktı. Çok güzel anne. Ama böyle atılmaz ki Efe.
Artık yok, kırıldı. <laughs>
Bak çok tatlı, çok güzel, çok sevimli. Al seni.
Hareket ediyor mu?
Efe elimden at, itip durma.
Ne yapıyor bu?
Çok güzel anneciğim. Bak sana bakıyor.
Ha gidiyor, yürüyor.
Bak.
Kuyruk sağ aslında burada belli olmuyor ama kuyruk sallıyor galiba.
Evet evet.
Evet.
Bu senin. Al anneciğim. Seni keserim Efe.
Bu da Emir'in olur o zaman.
O zaman bunu Emir'e vereceğim ben. O da uyuyor bak, ayakları burada sadece. Emir'e vereyim mi bunu? Bakalım uyuyor mu? Dur bakalım. Uyanmak üzere. Sallayayım ben onu. Sallayayım da uyanmasın. Hayır hayır uyanmasın. Dolaşamayız sonra. Gezemeyiz ama gezemeyiz. Hadi otur yemeğini çabuk bitir. Çabuk çabuk yemeğini bitir. Hadi aferin. Aferin.